Erişilebilir Ders Materyali Eğitim Serisi. Word'de Erişilebilirlik. Alternatif metinle erişilebilirliği arttırma. Hazırlayan Emine Aytekin.
Alternatif metin, ekran okuyucular tarafından okunabildiğinden görme engelli ve görme bozukluğu olan kullanıcıların içeriğinizi tam olarak anlamasına yardımcı olur. Resimlere, küçük resimlere, grafiklere, tablolara, şekillere, SmartArt grafiklerine, ekli nesnelere, hatta ses ve video dosyalarına alternatif metin ekleyebilirsiniz. Bir resme, şekle, grafiğe veya SmartArt grafiğine alternatif metin eklemek için nesneye sağ tıklayın ve ardından alternatif metin seçeneğine tıklayın. Nesnenize bu bölümden açıklama ekleyin. Örneğin bu resmin bir harita olduğunu açıklamak ve ne gösterdiğini tanımlamak için alternatif metin özelliğini kullanabiliriz. Önemli içerikleri veya nesnenin işlevini aktarmak için alternatif metin kullanabilirsiniz. Alternatif metin tanımlanırken kısa ve öz olun. Birkaç cümleden oluşan açıklamalar yeterlidir. Ayrıca ekran okuyucular nesnenin ne olduğunu söylediğinden alternatif metinde resmi, tablosu veya bağlantısı gibi ifadelere yer vermenize gerek yoktur. Bir tabloya alternatif metin eklemek için tabloya sağ tıklayın ve ardından tablo özelliklerini seçin. Gelen pencerede alternatif metin sekmesine tıklayın. Açıklama kutusuna tablo için bir açıklama girin. Açıklama bittiğinde tamam butonuna tıklayın. Hedef kitlenizin alternatif metne sığdırabileceğinizden daha fazla bilgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız, belgenin kendisine, nesnenin yanına veya altına açıklama metni ekleyebilirsiniz. Erişilebilir belgeler oluşturma hakkında daha fazla bilgi almak için aka nokta m s slash accessible adresini ziyaret edebilirsiniz.
Erişilebilir Ders Materyali Eğitim Serisi'ne katkılarından dolayı Manisa Celal Bayar Üniversitesi, E B A İzmir İçerik Geliştirme Ekibi, Bilişim Teknolojileri Eğitimcileri Derneği'ne, Meral Ünür ve Süleyman Doğan'a teşekkür ederiz.